Koruyucu destekleyici tedbirler. 5395 sayılı Çocuk Koruma Kanunu'nda yer alan koruyucu destekleyici tedbirler, çocuğun yüksek yararını gözetmeyi hedeflemektedir.
Danışmanlık tedbiri. Çocuğun bakımından sorumlu olan kimselere çocuk yetiştirme konusunda, çocuklara da eğitim ve gelişimleri ile ilgili sorunların çözümünde yol göstermeye.
Eğitim tedbiri. Çocuğun bir eğitim kurumuna gündüzlü veya yatılı olarak devamına, iş ve meslek edinmesi amacıyla bir meslek veya sanat edinme kursuna gitmesine veya meslek sahibi bir ustanın yanına yahut kamuya ya da özel sektöre ait iş yerlerine yerleştirilmesine.
Bakım tedbiri. Çocuğun bakımından sorumlu olan kimsenin herhangi bir nedenle görevini yerine getirememesi halinde çocuğun resmi veya özel bakım yurdu ya da koruyucu aile hizmetlerinden yararlandırılması veya bu kurumlara yerleştirilmesine.
Sağlık tedbiri. Çocuğun fiziksel ve ruhsal sağlığının korunması ve tedavisi için gerekli geçici veya sürekli tıbbi bakım ve rehabilitasyonuna, bağımlılık yapan maddeleri kullananların tedavilerinin yapılmasına.
Barınma tedbiri. Barınma yeri olmayan çocuklu kimselere veya hayatı tehlikede olan hamile kadınlara uygun barınma yeri sağlamaya yönelik tedbirlerdir.
Koruyucu ve destekleyici tedbir kararı alınması süreci. Tedbir kararları verilmeden önce çocuk mahkemelerinin talebi üzerine sosyal inceleme yaptırılabilmektedir. Çocuğun içinde bulunmuş olduğu duruma göre birden fazla tedbir kararı verilebilir. Uygulanan tedbir 18 yaşın doldurulmasıyla sona erer. Ancak hakim eğitiminin devam edebilmesi için ve çocuğun rızası alınmak suretiyle tedbirin uygulanmasına belli bir süre daha devam edilmesine karar verebilir.